P K X D'nin sonraki güncellemesinin şeyini buldum. Bakın. Şu yeni sürpriz şeyde görüyorsunuz ki burada bir tane böyle çanta var. Ve bu Rumi'nin, yani Rumi demişim, Gino'nun e, çantası olarak gözüküyor şu fotoğrafta gösterdiğimde. Böyle oynayan şeyler gelmiş. Çok güzel duruyorlar. Fark ettiyseniz bende o çanta var şu anda. Ama bu sorun değil yani. Sorun olan şey, yani gizem olan şey şu aslında. Bir göstereyim hemen. İşte arkadaşlar, çantanın arkasına dikkatlice bakarsanız B T yirmi bir şeyleri var. Koalası falan var. Tavşanı da var B T yirmi birin. Fark et, sonraki güncelleme arkadaşlar ya yılbaşı ya da B T yirmi bir güncellemesi olabilir arkadaşlar. Bence elmasını şimdiden bir, bir şey yapın yani, biriktirin. Gördüğünüz gibi şu şeyin arkasında B T yirmi bir var arkadaşlar. Çok da güzel durmuş aslında. Bayıldım da yani sonraki güncelleme bu olabilir diye bir video çekeyim dedim. Bu arada bu benim bir arkadaşımın şeyi. Ben kendi evime gideyim. Ve o da burada yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomdan bu, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abo Görüşürüz.